Penil protez ameliyatları sırasında kanama olur mu? Bu ameliyatlar çoğunlukla çok az miktarda kanamanın seyrettiği ameliyat grubu olarak seyredilebilir. Elbette ki her cerrahi bir az da olsa kanamayla seyredebilir ya da düşük de olsa bir kanama olur. Ama bu kanama aktif bir kanama değildir. Özellikle kavernöz doku dediğimiz penisteki o süngerimsi tabakanın kesilmesi sırasında bir miktar kan sızıntısı olur ve bu da çoğunlukla sütürizasyon ile, yani dikiş koyma teknikleriyle durur. Ve içeride kan birikimini engellemek açısından kimi cerrahlar tarafından da dışarıya bazen 24 saatlik diren konulabilir. Dolayısıyla sızmış olsa bile o kan dışarı alınır. Çok ciddi bir büyük bir kanama beklenmez bu ameliyatlarda.